İkinci kayınvalidem Beyhan Sultanım.
Canım niye moralim bozuk?
Kimin?
Senin.
Moralim mi bozuk?
Bilmiyorum öyle geldi. Takozumu ver. Ver şu takozumu bakayım. Nursel Hanım. Bugün haftanın 4.
Canım.
günü.
Tutuştu mu etekleriniz?
Evet.
Birininki tutuşmuş, onu gördüm. Bakalım ikinci kayınvalideme ne olmuş?
Ben ne yapacağım şimdi? Tavuğu o kadar çok sert olmuş ki Nursel Hanım.
Ya.
Vallahi yutamadım. Patatesi çok kurutmuş. Çok kurutmuş patatesi.
Sen bu yemeği biliyor musun? Yani çökertme kebabının patatesi böyle kibrit çöpü kadar oluyor.
Tamam da kuru olmuyor ama.
Yani o kadar ince patates kızarınca çok da yumuşak olmaması lazım.
Ya ben bu tavuğu yutamadım.
Anladım. Patatesi de beğenmedin.
Ben bu tavuğu patatesini de tavuğu da çok sert yutamadım. Patatesi de çok kuru olmuş. Tamam kibrit çöpü gibi ama kızgın yağ koyar alırsın böyle rengini verir ama bu kadar da kurumaması lazım.
Peki, sen daha iyi bilirsin.
Hı.
Tavuğunu da patatesini de beğenmedik.
Yutamadım, boğazımda kaldı.
İkinci tabağın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et. Tavuğu yumuşacık olmuş. Patatesi güzel kızarmış. Bak kibrit çöpü gibi. Kıtır kıtır değil. Ben bunun tavuğunu da patatesini de sevdim. Bunu yapan gelin kim yaptıysa eline sağlık. Bunu beğendim.
Geçelim. Birinci tabağı ne kadar beğenmediysek ikinci tabağı o kadar beğendik.
Nursel Hanım,
<laughs>
hiçbir tat yok. Bir salça tadı var. Bunu salça kavurdular, salçayla şey yaptılar yani hiçbir tat yok bu tabakta.
Tavuğunda.
Tavuğunda hiçbir lezzet yok. Tamam pişmesine pişmiş ama bir lezzet yok.
Anladım.
Bir tat yok yani. Patatesini de hiç yapamamış. Bak baştaki tabağın, birinci tabağın tavuğu sert yutamadım.
Evet, tamam.
Yutamadım. Ama bu tabakta da bir lezzet yok, tat yok yani.
Tamam. Patatesin ne kusuru var?
Ya patatesi de çok yani, onu da kurutmuş, şuna bak.
Doğrama şekillerine falan da bakıyorsun değil mi?
Kürdan olmuş.
Kürdan gibi. Kürdan da istemedik değil mi?
Yani kürdan olmuş.
Hadi geçelim. Hiçbir şeyini beğenmedik ve son tabağa geçiyoruz.
Salçasını, tavuğunu güzel harmanlamışlar. Güzel kavurmuşlar. Patates hani ne kadar olmamışsa da tavuğunda lezzet var.
Patatesi çok kurutmuş diye mi olmamış dedin?
Patatesi kurutmuşlar. Sanki rende yapmış arkadaş. Bak sanki rende yapmışlar. Şuna baksana ya. Rende.
Tamam.
Rendeyle yapmışlar.
Tavuğunu beğendik. Patatesini kurtaramadık, onu beğenmedik. Evet Beyhan Sultan.
Ben bu tabağı hiç yutamadım. Buna 1 veriyorum.
Birinci tabak 1 puan.
Bu tabaktan tad alamadım.
Evet.
1 veriyorum.
Üçüncü tabak 1 puan.
Bunun patatesine değil tavuğuna 2 puan veriyorum.
<laughs> Dördüncü tabak 2 puan.
Buna da 5 veriyorum.
İkinci tabak 5 puan. Beyhan abla hiç unutmadın yorumlarını.
Unutmadım çünkü ben tavukçuyum.
Unutmadı. Vallahi helal olsun. <laughs> Tavukçuyum. 1 ve üçüncü tabağa 1 puan kullandık. Şundan da başlayalım açmaya. 2 tane birimiz var. Kayınvalidelerimiz bugün oldukça cimri puanlarda. Gelinlerin de canı sıkılacak bu duruma belli ki. İlk bir puanımız kime gitti? Önümüzde pamuk gibi bir tavuk, çıtır çıtır doğranmış bir patates. Ama biz beğenmedik ve 1 puan verdik. Aç. Aç aç. Özlem.
Beyhan teyze sadece patatesleri mi şey yaptın? Küçük küçük doğradığımız diye şey yaptın.
He?
Kız yani patates dediğin ve bunun özelliği olan küçük küçük doğramamız. Sen onu da laf ettin.
Tavuğuna lezzetsiz dedi sana.
Tavuğuna da lezzetsiz dedin. Yok patatesleri de dedi.
Bak gerçekten ne bir salça tadım var. Salça kavurmadınız mı siz buna ya?
Hepsini harmanladık içinde.
Kavruldu. Ondan sonra ne bir salça tadı var, ne bir baharat tadı var. Size tuz vermediler mi?
Ben baharatları alıp da çöpe atmadım ki, hepsinin içine koydum. Nasıl da lezzet gel?
Yani gerçekten hiçbir tat yok.
Nasıl?
Onun da yapamadıysan benim suçum değil kızım.
Hayır, hepsini karıştırdık bir güzel.
Kendi suçum. Yani bir su tadı var tabağında. Su tadı.
Su tadı nasıl olabilir ya? Su tadı nasıl olabilir?
Gerçekten su tadı var.
Su koymuyoruz ki içine.
Ben bilmiyorum.
Özleşmemiş demek istiyor. Bak aynı yorum. Aynı yorum bak.
Tabağında su tadı var. Ben sana söyleyeyim.
Su tadı diye yorum yapmadım.
Hiç lezzet denen bir şey yok.
Lezzet.
Bak.
Tat yok.
Yani elimden gelince harmanladım, ettim. Yani anlamadım ya. Biz baharatları nereye koymuş olabiliriz? Ben onu düşünüyorum şimdi. Hani hepsini harmanlarken acaba başka yere falan mı düşürdüm?
Ya ben bir dakika bir şey söyleyeceğim gelinler. Ben unutmadıysam Nursel Hanım derken sos salça kavruluyordu değil mi? Sos salça kavrulacaktı.
Evet.
Tamam, ben artık aklım başıma geldi ya.
Yaptık, doğru.
Bu salçanın bir sosun tadı vardır. Sos nerede?
Biz hepsini yaptık, koyduk buraya. Hepsini yaptık. Çöpe dökmedim ben sosu.
Senin tabağında sanki suyu salçayı birbirine karıştırmışsın.
Çok merak ettim ya. Sulu yani.
Yemin ederim.
Çok merak ettim. Patateslerime de laf ettin. Ne, nasıl bir şey bekliyorsun?
Ya ben patatesi geç. Sen...
Ona da laf ettin ama ona da laf ettin.
Ya tamam patatesini ama tabağında patatesinde bile tat yok. Bu tavuğunda da patatesin tadını bile kaçırmış.
Salça da diyorsun ki sos yok, tadı yok, şu yok.
He.
O renk bile vermiş ya, rengini bile vermiş. Salçası, o malzemeleri, baharatı koysam.
Ama tadı geçmemiş. Onu da ben mi geçireyim? Ne yapayım?
Malzemeyi koymasam, hayır yok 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 diyorsun ya, malzemeyi koymasam rengini bile almaz.
Şırıngayla içine koyayım ben. Yavrum tad almadığım tabağa ben puan vermem.
Patatesleri baksana hepimizinki genelde, bak bu daha küçük. Yani patatesler hemen hemen hepimizinki aynı.
Aynı.
Ona da laf ettin ama. Onu da beğenmedin.
Kürdan yapmışsınız. El kirbit çöpü diye siz kürdan diyorsunuz. Sanki rendelediniz mübarek.
Kürdan değil, ölçüler hemen hemen aynı çoğunun.
Çıtır çıtır kuru.
Amacı o zaten.
Kuru olması lazım. Özelliği kuru olması.
Küçücük patatesler yumuşak olmaz.
Yumuşak olması değil, çıtır çıtır olması. Yemeğin özelliği.
Bu patatesler senin başına bir çorap örecek gibi geliyor bana.
Allah'ını seversen. Allah'ını seversen orada çok oturma, kurban olayım ya.
Orada oturmayayım mı? Hemen geleyim mi? <laughs> Korkuyor musun? Kork zaten bugün. Buna da gittin 2 puan verdin. Dedin ki o kadar lezzetli, lezzetine 2 puan. Kime? Sadece 2 puan. Haftanın 4. günü aç bakalım kime gitti? Ne yapayım? Hiç acımadın. 2 verdin, hiç acımadın. Beğendin, aç. Aç aç.
<laughs> Açmayayım ya. Vallahi korkmaya başladım.
Yapacak hiçbir şey yok. Ne olacaksa olacak. Yüzleşeceğiz puanlarımızla. Aç şekerim. Cansu. Yeşim sona kaldı.
Beyhan teyzeciğim, bu yemeği daha önce yedin mi? Sana da aynı soruyu sorayım. Bence yememişsin. Bunun bütün özelliği patatesin ince ince doğranmasıdır. Bak, tavuğunu beğendin.
Beğendim.
Neden iki o zaman?
Beğendim.
Bak, tavuğunu kendi ağzınla tavuğunu özleştirmiş, güzel pişirmiş bir tabağa neden iki veriyorsun?
Tavuğu pişmiş dedim.
Umarım sen de gelinini bulamazsın. Çünkü şu an benim hakkımı yedin.
Ya sus öyle deme de. Bak şimdi ben bunun lezzet aldım.
Yok dedim dedim. Neden iki çiçeğim o zaman? Bana bir onu söyle ya.
Ama dedim ki bak. Benim yeşil gelinimin bir lafı var. Sen beni dinle dedi.
Gelinimi bulduğumu düşünmüyorum. Bulamadım. İnanın bulamadım. Ama puan dağıtma dedi. Ama ben bunun tavuğuna kıyamadım. 2 verdim.
Puan dağıtma dedim ama beğendiğin tabağa puan ver dedim. Sen her seferinde beni yanlış anlıyorsun. Oradan ben de çıkabilirdim. Lezzetli bulduğun tabağa puan verebilirsin. Lezzetsiz bulduğun tabaklara daha önce burada dörtler üçler dağıttın ya. Ondan bahsediyorum. Sen niye beni her seferinde yanlış anlıyorsun?
Ama canım benim bak ama ben de bunun tavuğunda lezzet buldum.
O zaman niye harcadın tabağımı?
E tamam.
Ya bak.
Oradan ben de çıkabilirdim.
Evet.
Evet diyorsun bir de.
Korkuyorum. Şimdi ben şu tabaklardan korkuyorum.
Artık korkunun ecele faydası yok ya. İstediğin kadar kork. İnşallah düşünerek ve dikkatli bir şekilde bakmışsındır, ona göre puan vermişsindir. Biri bana verdiysen seni tebrik edeceğim zaten. Çünkü senin bünyen, sen üst üste bana 5 verdin değil mi? Ha, bünyen o kadarına alışkın değil. Üçüncü 5'e bana denk getiremezsin yani.
Çatır çatır hakkımızı yiyorsunuz Beyhan teyze burada.
Vallahi ben hak yemiyorum.
Kesinlikle hakkaniyetli puanlama yaptığını düşünmüyorum.
Ah.
Ne demek ya? Kendi ağzınla söylüyorsun tavuğunu lezzetli, tavuğun lezzetli, güzel özleşmiş. Bunun bütün olayı patatesin inceliğidir. Olayı budur bu yemeğin zaten.
Tamam vermedim.
Umarım gelinini bulamazsın. Allah katında da senin hakkını yerler.
Bulduğumu da düşünmüyorum. Bulduğumu da düşünmüyorum.
O zaman da Yeşim seni yer.
Dararan, darararan.
Vallahi ben korkmaya başladım.
Onu ne yapacaksın? Onu niye aldın? Aa, protesto.
Tabak mabak açmıyorum ben. Vallahi billahi açmıyorum.
Ne yapacağız?
Ne yapayım aç ben gidiyorum vallahi. Vallahi korkuyorum.
Kalk. Kalk, kalk.
Ya Nursel yapma.
Kalk, kalk. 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 Ben mi diyorum size bütün hafta böyle puan dağıtın dağıtın, haftanın sonuna doğru tutuşun diye? Her seferinde klasik, bir Beyhan klasiği. Şimdi burada bir 5 puanımız var ya. Beyhan abla bugün nerede iyi gidiyorsun sen? Gelini buluyorsun, değil mi?
Ya susun Allah aşkına öyle demeyin ya.
Bugün nerede iyisin ama ben vallahi şoktayım.
Zaten dün buldum.
Daha Yeşim'in kolları bomboş. He, o bir şampiyon yani. Adınız var, sanınız var. Hani neredesiniz? Burnundan soluyor Yeşim. Bak arkada gerçekten yapmadığını bırakmıyor sana. Bulacaksın diyor, başka bir şey demiyor. Hadi bakalım görevini yapabildin mi? %50 ihtimalle maalesef 1 verdim.
Şekerim, niye bıraktın tabağı?
Ben açmayayım.
<laughs> Dünden razı bırakmaya.
Vallahi ben açmayayım ya. Vallahi.
Bulamadığını mı hissediyorsun? Çok beğendim bu tabağı.
Ya çok beğendim ama şimdi içime şüphe düştü.
Biraz arkasında dursana. Yeşim yapmaz mı ki böyle tabak?
Yapar.
Az güven kendine. Ya Tuğba ya Yeşim. Bir tanesini hiç beğenmedin. Buna bayıldın, aşık oldun.
Ya şöyle düşünsem olur mu? Gene Yeşim'in dilinden kurtulamıyorum.
He.
Yapaydın, dalaydın.
Evet, aynen öyle. Beğenmedin onu sonuçta.
Beğenmedim, hiç beğenmedim.
Aynen öyle.
Yutamadım.
Öyle dersin Yeşim'e. Yapsaydın da alsaydın dersin. 5 puan. Yeşim'in mi Tuğba'nın mı? Açıyorum. Bakayım ikisine de. Uf. Üf. Aç. Aç aç. Hızlı. Biz de görelim.
Ay Yeşim!
İşte bu.
Yeşim!
Aa!